Arkadaşlar hepinize merhaba. Öğrenir Öğretirim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Elazığ yöresine ait peynirli ekmek tarifinin evde nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Bu şekerli bir tariftir. Tuzsuz taze peynir ile şeker karışımından yapılır. Tuzsuz taze peyniri pazarlarda bulabilirsiniz veya isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Peyniri evde yapmak istiyorsanız peynir mayasıyla yapmanız gerekir. Ben bu mayayı kullanıyorum ama farklı markalarda peynir mayası aktarlarda veya internette satılıyor. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Tencereye sütümü koydum. Sütüm 4 litre. Hafif ılıyacak şekilde ısıtıyorum. Serçe parmağımla kontrol ediyorum. Hafif ılık olacak. Yoğurt mayaladığımız sıcaklığın biraz altında olması gerekiyor. Sonra ocağı kapatıp bir tatlı kaşığı maya koyuyorum ve iyice karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Ya ısıtılmamış fırına koyacağız ya da üstünü bir örtüyle kapatıp 1,5-2 saat kadar dinlendireceğiz. Dinlenen sütümün kapağını açtım. Bu şekilde peynirim olmuş. Bir süzgecin üstüne süzme bezini örtüp peynirimi bıçakla kesip dilimledikten sonra bir el süzgeciyle bu süzme bezinin içine dolduruyorum. Üstüne bir tabak kapattım. Onun üstüne de ağırlık olsun diye 5 litrelik su şişesini koydum. Suyu süzülünceye kadar bekletiyorum. 3-4 saat sürebiliyor. 3-4 saat sonra peynirim hazır. Peynirimi süzme bezinin içinden çıkardım, dilimledim, kapalı bir kabın içine koydum. Şimdi onu buzdolabına koyacağım. Hamurum hazır olduktan sonra çıkarıp ufalayarak harcımı hazırlayacağım. Bu peynirle peynir helvası da yapabilirsiniz. Hamurumu bir su bardağı ılık su ile yapacağım. Benim bu çay fincanım klasik bir su bardağı ölçüsüyle aynı olduğu için genelde bu fincanı kullanıyorum. Bundan 4 tane çıkıyor. Fazla yapmak isteyenler miktarını artırabilirler. Yoğurma kabına bir su bardağı su koyuyorum. Üstüne bir çay kaşığı tuz, yarım paket instant maya. Unumu kaşıkla yavaş yavaş ilave ederek hamurumu koyulaştırmaya çalışıyorum. Kulak memesinden biraz daha sert bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kapta yeterince yoğurduktan sonra hamurumu tezgaha alıyorum. Tezgahta bir süre daha 5 dakika kadar iyice yoğuruyorum. Artık elime yapışmayan hamuru daha sonra hamur yaptığım kabın içine alıyorum ve üstünü streçle kapatıp mayalanması için dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de iç harcımı hazırlamaya başlıyorum.
Ufaladığım peynirleri ölçüyorum. 2 ölçü peynir, 1 ölçü şeker olacak şekilde bir kabın içine alıp ikisini birlikte iyice yoğurup birbirine yediriyorum. Hamuru ılık suyla mayaladığım için hamurum erken mayalandı. Bakın çok güzel kabarmış. Kabın içinde havasını almak için biraz yoğuruyorum. Sonra tezgah üzerine alıp bu şekilde parçalara bölebileceğim bir şekil veriyorum. Ben hamuru 3 parçaya böldüm ama aslında 4 parçaya bölsem çok daha iyi olurmuş. Onun için bu ölçüden 4 tane çıktığını baştan söylemiştim. Hamurumuzu 4 parçaya bölüyoruz. Her parçayı tezgah üzerinde güzelce yuvarlayarak yoğuruyoruz. Sonra her bir parçanın üzerine bir tatlı kaşığı oda sıcaklığında tereyağı koyuyoruz. Tereyağı koyduğumuz hamurun bir parçasını alıp güzelce tezgah üzerinde yoğuruyoruz. Tereyağını hamurumuza iyice yedirdikten sonra açma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar burada en çok dikkat etmemiz gereken şey hamuru açmaya başlamadan önce altını bolca unlamak. Yoksa daha sonra elimizle alıp tepsiye koymak çok zor oluyor. Hamurun tezgaha yapışmaması lazım. Hamurumuzu oval uzun bir şekilde açıyoruz. Elimizle düzelttikten sonra harcımızı alıp üstüne her yerine eşit olacak şekilde güzelce yayıyoruz. Daha sonra hamurumuzu kenarlarından kıvırarak uç kısımlarını birleştiriyoruz. Açtığımız hamurun boyu tepsinin eni kadar olmalı. Çünkü yatay olarak ekmeklerimizi yerleştireceğiz. 2 ekmek anca sığıyor zaten bir tepsiye. Hazırladığımız peynirli ekmeğimizi tepsimize alıyoruz. Tepsimizi önceden 220 derecede ısıtılmış fırınımıza sürüyoruz. Üstü hafif kızarmaya başlayınca fırından çıkarıyoruz. Dilimleyerek servis yapıyoruz. Biz biraz fazla kızarmış sevdiğimiz için azıcık fazla kızarttım. Siz isterseniz biraz daha erken fırından çıkarabilirsiniz. Harika bir peynirli ekmek. Elazığlılar Elazığ'daki peynirli ekmeği aramayacak. Hakikaten fırında yapılmış kadar güzel ve lezzetli oluyor. Yapanlara afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşırsanız memnun olurum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.